Ya lo sabemos, pero hace 5 meses volví a entrenar, 4 o 5 meses ya estoy con el equipo, estoy día a día entrenando de manera y qué porcentaje estoy.
Tabii ki ciddi bir sakatlık geçirdim. Bunu biliyorduk. Ama 5 ay oldu yaklaşık döneli. 4-5 ay takımla birlikteyim. Ve her gün en iyi şekilde çalışmamı sürdürüyorum. Yani tam olarak bilmiyorum hangi yüzdede olduğumu.
Creo que en mis últimos
Yani son 10 senemde hiçbir zaman yüzde yüzümde olmadım bence.
en Galatasaray lo demostré en estos años que he jugado con molestias, he jugado con desgarros, con un tobillo roto y siempre di lo mejor de mí en cada partido y cada año estuve aquí.
Yani Galatasaray'da da gösterdiğim şey hep sakatlıklarla oynadığım, rahatsızlıklarla oynadığımı, bir topum kırılsı, bileğimde bir sıkıntı oluyor. Onlarla da iğneli bir şekilde oynadım. Ve her maçta da her sene de bu tarz sıkıntılarım olduğu zaman bile oynamaya devam ettim.
Entonces, no sabría decir cuál sería mi 100% o mi 50% o 70%.
O yüzden yani size ne derim bilemedim. Yani %100'üm nasıl olur veya %50'm veya %70'im.
Doy lo mejor de mí.
Her antrenmanda elimden gelen her şeyin en iyisini yapıyorum.
Jugamos cada 3 días, es una exigencia muy grande.
3 günde bir maç yapıyoruz. Bu çok yüksek seviye bir mücadele demek.
Por eso también lesionados y es lo que hoy en día nos tenemos que adaptar.
Tabii ki de birçok oyuncumuzun sakatlanmasının sebeplerinden biri budur mutlaka.
Cada jugador intenta dar lo mejor de sí mismo y
Bugün adapte olmamız gerekiyor. Her oyuncu kendinin elinden gelenin en iyisini yapmaya çalışmalı ve hazır olmalı her maç için, her antrenman için.
en cada partido y en cada entrenamiento.